Birçok öğrenciye bizlerle birlikte eşlik ederek dersler verildi. Depremle ilgili ne yapmamız gerekeceğini, neler yapılacağıyla ilgili bilgiler verildi.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara Depremi'nin yıl dönümü. Yeşilyurt Belediye'mizin en önemli hizmetlerinden biri gördüğümüz bir deprem simülasyon merkezinde stajyer arkadaşlarımızla birlikte hatırlayıp ibret almış olmanın da onurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
on yedi Ağustos depreminin yıl dönümü, bu yıl dönümü vesilesiyle biliyorsunuz iki bin on dokuz yılından itibaren Yeşilyurt'umuza kazandırdığımız ve bölgemizde ulaşabildiğimiz eğitim almak isteyen, eğitimle ilgili herhangi bir çabası olan bütün kurum, kuruluş, vatandaşlarımız, sivil toplum kuruluşları, eğitimciler, öğrenciler, işte yaz dönemi şu an burada olduğu gibi Kur'an kursu öğrencileri, okul dönemindeki yine eğitim alan öğrencilerimizin de artık şehrimizin, bölgemizin uğrak noktalarından bir tanesi olan deprem eğitim merkezi ve simülasyon alanındayız. Rabbim bir daha böyle bu şekilde büyük depremlere maruz bıraktırmasın, milletimizi, ülkemizi korusun. O depremde tabii vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz.